Evet, önceki dönem Cumhuriyet Halk Partisi Başakşehir İlçe Yönetim Kurulu üyesi Songül Aktolun'un kızı Fulya Aktolun Baltacı özel bir hastanede doğum esnasında hayatını kaybetti. Şimdi de e, Başakşehir ikinci etapta bulunan Hoca Ahmet Yesevi Camisi'nde ikindi namazına mütakip cenazesi kaldırılacak. Burada çok üzgün bir ortam var. İşte avukat arkadaşları e, Adli Tıp Kurumu'nda gerekli incelemelerin yapılmasını talep etmiş.
Kafi ehli iman ve ehli İslam ruhları için, burada bulunan kardeşlerimin ahirete intikal eden ve gönüllerinden geçen isimlerin ruhları için, bilhassa merhume Fulya Baltacı hanımefendinin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Mekanı cennet olsun.
Esirgeyen, bağışlayan, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla bizleri ve bütün kainatı sayısız nice alemleri yoktan var eden, varlığıyla bizleri haberdar eden, vakti saati geldiğinde her canlının ölümü tadacağını, baki olanın ancak ve yalnız kendisi olduğunu bizlere beyan eden, alemlerin Rabbine hamd, rahmet peygamberi Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a salat ve selam olsun. Yüce Rabbim merhume Fulya hanımefendiye gani gani rahmet eylesin. Mekanını cennet, menzilini mübarek eylesin. Çıkmış olduğu bu yolculuğu ve yeni hayatını kendisi hakkında hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbim cennetiyle, cemaliyle, rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Hali hayatında çekmiş olduğu sıkıntıları, hastalıkları, varsa günahlarına kefaret eylesin. Merhume Fulya hanımefendi son kez sizlerden hüsnü şehadet ve helallik istiyor. Sizler kendisini hali hayatında, kemal-i sıhhatinde iken Allah Celle Celaluhu'ya, Kitabullah'a, Resulullah'a iman etmiş iyi bir insan ve Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Ahirete müteallik olan haklarınızı helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Canı gönülden helal ediniz. Yüce Rabbim yapmış olduğunuz bu güzel hüsnü şahitliği ve helalliği dergâhın izzetinde kabul ve karin eylesin. Değerli kardeşlerim, kısaca hatırlatma babında cenaze namazını tarif edelim. Niyet edip birinci tekbiri aldıktan sonra Subhaneke ve Celle Senâuke ibaresiyle beraber okuruz. İkinci tekbiri aldıktan sonra Allahümme salli, Allahümme barik salavat-ı şeriflerini okuruz. Üçüncü tekbiri aldıktan sonra bilenler cenazeye mahsus olan duayı, bilmeyenler dua niyetine Fatiha-i Şerife'yi okur. Dördüncü tekbirden sonra selam vererek namazımızı eda etmiş olacağız inşallah. Beraberce niyet edelim.
Evet.
Annesi perişan. Fulya Baltacı'nın annesi Songül Aktolun perişan durumda. Allah kimseye böyle acı yaşatmasın. Gerçekten çok zor.
Yediyor, yediyor dedi.